Herkese selam. Bugün şu deflektörü anlatmak istiyorum. Yeni aldım. Ve işime yarayan şeyleri bir şekilde insanlarla paylaşınca mutlu oluyorum. İnsanların da işine yarasın istiyorum. Bu motosikletimi çok seviyorum. Kullanması çok keyifli. Ama bir tane sıkıntım var. Bu camın kısalığı. Yani cam kısa, şöyle uzatabiliyorum şu maksimum ama yetmiyor. Yani yine tam rüzgar yüzüme geliyor. Ve ciddi anlamda rüzgar sesine maruz kalıyorum. Rüzgar şiddetine maruz kalıyorum. Yani rüzgarla bayağı haşır neşir oluyorum. Bu sebeple bir deflektör arayışına girdim. Tur camı falan baktım önce. Tur camları 3500 lira falan diyor orijinali. Ve bundan 5 santim daha uzun. Yani yine benim bir işime yaramayacak o. Kafama yine gelecek rüzgar. Bir de bu sene bir tur yapalım diyoruz yine Akdeniz, Ege taraflarına. Bu kısa camla da gitmem mümkün değil. Uzun yolda beni mahvedeceğini biliyorum. Neyse, arayışa girdim. GP Kompozit'in GP Kompozit, her şey böyle İngilizce söylemeye çalışıyoruz ya. GP Kompozit işte. Belki firma bunu GP olarak telaffuz etmeyi seviyordur ama. Neyse, oradan Universal çift ayaklı asansörlü dedikleri mekanizmadan sipariş verdim. 350 liraydı sanırım, yanlış olmasın. 10 lira 15 lira bir Trendyol kuponum vardı, oradan aldım. İşte o kadar indirim oldu, bir şeysi oldu. Kurulumu çok basit, sadece şurada küçük alyanları var. O alyanları sıkmanız gerekiyor. Onun için de alyan anahtarı gerekiyor. Elinizin altında bulunması için. Bütün yeşillere denk gelip buradakine denk gelmemek. Neyse.
Dediğim gibi kurulumu çok basit. Sadece alyanla buraya oturtturup şunları sıkıyorsunuz. Onun haricinde hiçbir şey yok. Şunlar sıkıştırmalı. Ayar yaptıktan sonra sıkıştırıyorsunuz. Herhangi bir şekilde camınızı çizme gibi durumu yok. İçi lastikli. Şunların içi lastikli. Lastikli olduğu için hem sıkı tutuyor hem de camınızı çizmiyor. Benim için en önemlisi rüzgarı kesmesiydi. <clears throat> Yani şöyle kallavi bir boyutu var. Ciddi anlamda rüzgarı kesiyor. Şehir içinde camı kısa kullanıyorum ama uzun yola çıktığımda şöyle kaldırıyorum. Tam kafamın üstünden sıyırıp gidiyor. Yani evet, ciddi anlamda bir rüzgar duvarı oluşturuyor. Bu yakıt sarfiyatını arttıracak bir etken ama benim sağlığımdan önemli değil bu. Rüzgarı mesela şu an hiçbir şekilde hissetmiyorum. Sadece soldan ve sağdan gelen rüzgarlar omuzlarıma değiyor. Onları da zaten montla bir şekilde içimize giydiğimiz şeylerle halledebiliyoruz. Şöyle bir eksisi var. Çok sallanıyor. Yani düz yolda bile sallanıyor. Ama çok da önemli değil ya. Rüzgarımı kessin yeter bana. Tavsiye eder miyim? Kesinlikle ederim. İnternette videoları da var, yorumları da var. Ama Tracer 900 için yorumu da yok, videosu da yok. O yüzden yazmak istedim. Gördüğüm kadarıyla Tracer 900'de deflektör kullanıyor arkadaşlar. Hangi marka, hangi cisim bilmiyorum. Ben birine sorarak da almadım bu ürünü. Tamamen kendi araştırmam neticesinde. Zaten Universal diye geçiyor ürün. Bütün camlara uyuyor. Genelde scooterlarda kullanıyorlar. PCX'lerde falan çok gördüm. Kötü yorumu da yok. Sallantı haricinde hiçbir şey demiyorlar. Rüzgarı kestiği yerinde olumlu yorumları çok fazla. Ben de Tracer 900 kullanıcısı olarak rüzgarı kestiğini, başarılı bir iş gördüğünü söyleyebilirim.
Rüzgarı kesiyor. Mesela şu an duyduğum tek şey motosikletin egzoz sesi. Önceden de duyuyordum tabii ki egzoz sesini ama bu kadar net anlaşılabilir bir şekilde değildi. Şu an gayet net duyabiliyorum egzozun sesini. Böyle for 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 rüzgar sesi geliyordu inanılmaz derecede. Kaskımın her yerini, bütün havalandırma deliklerini kapatsam da o rüzgara maruz kalıyordum. Parasının hakkını veriyor. Tavsiye ederim. Hadi hoşça kalın.